Herkese selam arkadaşlar. 13.02.2024 saat 20.10 itibariyle videonun kaydını alıyorum. Videonun konusu Ripple, XRP boğada ne olur sorusunun cevabını arayacağız. Mucize beklemeyin. Baştan söyleyeyim, boğada ne olur? Cem Yılmaz'ın tabiriyle ne bileyim ben. Aynen bu şekilde. Ne bileyim ben. Boğada neyin ne olacağını hiç kimse bilemez. Tahta sahipleri dışında. Tahtanın sahibiysen bilirsin. Tahtanın sahibi değilsen, dışarıdan hariçten gazel okuyorsan, bizim bazen yorumlara yazıyor bazı arkadaşlar. Oraya hayatta gelmez, göreceksin bak. Tahtanın sahibi değilsin, bir şey değilsen lütfen bu tip yorumlar yapma. İddialı şeyler söyleme. Bu öyle gidecek, bu böyle gidecek. Milleti gaza getirme. Tamam, sen aldın diye gidecek diye bir kural yok. Şimdi Ripple'ı adam akıllı bir inceleyelim. Nasıl bir strateji uygulayabiliriz Ripple üzerinde, ona bakalım. Neden Ripple videosu çekiyorum? Çünkü yeni gelen yatırımcı arkadaşlar, yatırımcı diyeyim, hiçbir şeyden bilmiyorlar büyük ihtimalle. <coughs> O arkadaşlar yavaş yavaş canlı yayına gelmeye başladılar ve en çok sordukları soru klasik Ripple, Shiba ve AVAX. Bu üçünün içinden AVAX diyebilirim. AVAX'ın daha yolu açık gibi gözüküyor. Diğerlerine zaten daha önceki performanslarına bakarak uzun vadeli yatırım kendi adıma yapmayı kesinlikle düşünmem. Neden düşünmem? Bunun karşılığı da Shiba'nın videosunu çektim. Onu da aynı şekilde bir daha Shiba videosu çekmeyeceğim. Canlı yayında soran arkadaşları Shiba videosuna referans vereceğim. Orayı seyretsinler. Bundan sonra da Ripple, bir daha Ripple videosu çekmeyeceğim kesinlikle. Canlı yayına gelip de Ripple ne olur diye soran arkadaşlara bu videoya referans vereceğim ki seyretsinler, kendi kararlarını kendileri versinler. Klasik, yani hiç kimseye bir şey empoze etmeye, onu al buradan sat, şunu yap bunu yap deme hakkına ve cüretine sahip olmadığımı kendi adıma düşünüyorum ki 25 senedir de teknik analiz bakan biri olarak ona rağmen o cüreti kendime yakıştıramıyorum diyeyim daha doğru.
olur. Şimdi Ripple'da sorulduğu zaman Ripple'ı hiç grafik açmadan hep şunu söylüyorum, cevabım al beni sat beni enstrümanı. Ripple'da alıp da şuraya mı gider buraya mı gider diye uğraşacağına doğru yerlerden girip Ripple'da trade yaparsan gayet güzel para kazanabilirsin. Yani Ripple 50 dolar olacak diyorlar. Sen zaten 2018'den beri Ripple'da trade yapmış olsaydın, ama işi biliyorsan tabii, işi bilmiyorsan yine işin zor çünkü bayağı bir çakallık yapıyorlar gördüğün gibi. Yani geleni geçeni tokatlama modunda devam ediyor içerideki botlar. Ama 50 dolar 50 dolar olmuştu senin için Ripple. Yani al beni sat beni yapsaydın. Bekleseydin yanmıştın zaten. Neden Ripple'da uzun vadeli yatırım yapmam? Çünkü Ripple'ın sen şimdi grafiklere bakmayı bilmiyorsun veya yeni yeni bakmayı öğrenmişsindir. Sen buraları görüyorsundur. İşte 2021 boğasında doğru düzgün prim yapmadı. Şimdi acayip prim yapabilir. Sıkıştı da piyasa. Ripple'ı acayip sıkıştırdılar. 15'inde mahkemesi de var. Biz bu mahkeme hikayesini yıllardır dinliyoruz bu arada. Sen yeni geldin. Derler ya sen yeni, yani mahkeme biri Ripple'ın mahkemesi varmış, boğa hareket olabilir dediği zaman hemen cevap soru bizde şu. Sen yenisin galiba. Öyle çünkü. Yani bu hikayeyi dinleye dinleye biz bıktık usandık artık arkadaşlar ya. Mahkemesi var. Devletlerle anlaşma yapacakmış. Efendime söyleyeyim şöyle olacakmış, böyle olacakmış. Bu hikaye dönüp duruyor arkadaşlar. Ajansı çok iyi çalışıyor bir kere, hakkını vermem gerekiyor. Gerçekten ajansı çok iyi çalışıyor. Helal olsun. Yani hiçbir zaman popülaritesini kaybetmesine müsaade etmiyorlar. Öyledir. Adama sormuşlar. Şey vermeyeyim. Irk vermeyeyim. Adama sormuşlar. O 100 bin lira olsa ne yaparsın diye. 90 bin lirasıyla reklam yaparım, 10 biniyle iş yaparım demiş. Bunlar da birazcık öyle gözüküyor. Şimdi 2018 rallisine bakarsan bunu görmedim büyük ihtimalle şimdiye kadar. Umarım bu videoya denk gelip de görürsün. 2018'e müthiş bir prim yapmış Ripple. 18'den önce ama 3 sene sürünmüş. Bak 3 sene boyunca sürünmüş. Sürünmüş demek birazcık yani kötü anlamda söylemiyorum. Mal toplamışlar arkadaşlar. Yani burada bir toplama evresi oluşmuş. O toplama evresinden sonra da almış başını yürümüş 2018 boyunca. 2018 bittikten sonra ne olmuş? Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Hakkını vereyim yine de yani dehşet verici düzeltmeler falan olmamış. Çünkü EOS'ta biliyorsun yani lanet olsun EOS durumu var.
Tutunmaya devam ediyor. Tutunmaya devam etmesinin en büyük sebeplerinden biri bana sorarsanız burasını ekmek kapısı yapmış bu projenin sahipleri. Arz basıp duruyorlar. Yani ajans çalışıyor güzel bir şekilde. <coughs> Piyasaya yeni gelenler de klasik olarak ilk geldikleri zaman en çok ne konuşuluyorsa onu alırlar. Ripple çok konuşulur, Ripple alır. AVAX konuşulur, AVAX alır. Shiba 1 dolar olacakmış diyorlar diye Shiba alıyor. Shiba'nın da çünkü bir eski grafiğini görmediği için. Yani atı alan Üsküdar'ı geçmiş, yani milyon dolar yapacaksın sen. 1 dolar olursa yapan yapmış zaten arkadaşlar. Milyon doların çok üzerinde rakamlar yapmışlar bu arada. Milyon dolar falan kesmemiş arkadaşları. Ripple'daki şu grafiği 2018 boğasındaki şu çok iyi bir performans göstermiş bu arada. Hakkını yemeyelim. Ondan sonra tabii yataya bağlamış. Biz ne arıyoruz? 2024 büyük rallisi bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Ripple'ın 2018 boğasından önceki halini anımsatan yeni projelerin peşindeyiz. Bir önceki boğada 2021 boğasında özellikle boğa görmemiş veya o boğada doğru düzgün prim yapmamış ama sağlam ve toplanan projelerin peşinde olduğumuzu açıkça söylüyoruz. Bununla ilgili listelerimiz de var. Onları da yeri geldiği zaman paylaşıyoruz. Toplamaya devam ediyoruz kanalın içinde kaldığı sürece. Ne istiyoruz? Biz de aynen böyle bir şey istiyoruz. Yani bu ikincisi olmasa da olur. Birinci şöyle bir tek bir dalga çekse yukarı yetecek zaten. Herkese yeter. O kadar açgözlü olmaya da gerek yok. Peki Ripple'da peki ne yapabilirim? Yani Ripple uzun vadeli alsam buradan tekrar böyle bir rally yapar mı? Şunun gibi buradan da tekrar yukarı bir rally yapar mı? Bak o da 50 dolara denk geliyor bu arada. <laughs> Çok enteresan. Bak bunun boyutunu buraya koysan 50 dolara denk geliyor. Boşuna 50 dolar olacak demiyorlarmış demek ki. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Tabii ki iddialı bir şey söyleyemem. Sonuçta bu tahtanın sahibi değiliz, bir şey değiliz. Tahtanın sahipleri yeniden yeteri kadar mal toplamışlarsa bir yukarı atıp orada daha iyi fiyattan millete mal satmak istiyorlarsa bunu yapabilirler. Şöyle bir duyguya kapılabilirsin. Bu 2018 boğasında çok iyi prim yapmış. O günden beri yataya bağlamış. Bu geçen 8 senenin, değil mi? 8 mi oluyor? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 6 sene. 6,5 sene. Bu geçen 6,5 senenin acısını çıkartır mı acaba diye düşünebilirsin. Tamam mı? Peki olabilir böyle bir mantık, böyle bir mantıkla yanaşabilirsin konuya. Ama bütün paranı da Ripple'a bağlayacak değilsin herhalde, değil mi? Yani Ripple yatırımcıysan eğer, uzun vadeli ben yatırım yapmak istiyorum dersen Ripple'dan da alırsın çok istiyorsan. Değil mi? Alırsın ama bütün parayla evi sattım, arabayı sattım, Ripple alıyorum, Ripple öyle gidecek, böyle gidecek, öyle değil.
Bir portföy oluşturursun. O portföyün içine de bir miktar Ripple da atarsın. Ne olur ne olmaz diye. Bu grafiğe bakıp öyle yorumlamış isen. Ben kendi adıma ne uzun vadeli ne swing trade'de ne de kısa vadeli işlemlerde Ripple'a hiç bulaşmıyorum arkadaşlar. Gerek yok. Ripple'ın çok daha üzerinde performanslar gösteren hem kısa hem orta hem uzun vadede enstrümanlar söz konusu. Çok daha güvenilir yeni projeler söz konusu. Onlarda işlem açmayı her zaman tercih ederim Ripple yerine. Ama sen yakalanmışındır. Olabilir. Hepimiz aynı hatalara düşüyoruz çünkü piyasada. Yakalanmışındır bir şekilde. 2018'de yakalanmışsan zaten çoktan satıp çıkmışındır. Ona bir şey demiyorum ama 2021'de yakalanmışındır veya bu dönemde yakalanmışındır. Bak burası mahkeme kararı, böyle aldılar. Topu topu bu kadar işte mahkeme. Yakalanmışındır, olabilir. Herkesin başına geliyor. Biz nelere yakalanmadık. Ama burada önemli olan bir tek şey var. Bütün paranla yakalanmamak. Bu piyasalarda kurşunun bitmeyecek. Riskini, kasanı doğru düzgün yönettiğin sürece bir şekilde para kazanacaksın zaten. Yani Ripple gitmez, oradan 10 tane 15 tane portföyüne efendim enstrüman atarsın. Zaten 2 tanesi 3 tanesi yürüse, ötekiler yürümese bile yine de gayet güzel bir kazançla büyük rallinin sonunda çıkmış olma ihtimalin her zaman yüksek olacaktır. Bugün itibariyle yani şöyle bir strateji de geliştirebilirsin. O da işte orta vadeli swing trade stratejisi diyebiliriz. 200 günlüğe göre takipte kalabilirsin Ripple'ı. Yani olabilir dersin ya burada bayağı bu Ripple'ı sıkıştırdılar. Bu patlamaya hazır bomba gibi duruyor diyebilirsin. Yani şöyle bakarsan gerçekten grafiğe hakikaten böyle bir patlamaya hazır bomba gibi duruyor gelebilir. Ama 2018'den bu yana alırsan 50 tane sıkıştırma var zaten. O sıkıştırmaların affedersiniz hiçbiri yukarı doğru patlama yapmamış bunca sene boyunca. Hep maşallah o sıkıştırmaların hepsi aşağı doğru. Bir tane burada sıkıştırma, bir tane burada yukarı. Hemen ama sıkıştırma yukarı atmış, hemen gelip buraları patlatmış. Yani yedirmemiş kimseye. Öyle huyu öyle tahtanın, yani karakteri tahtanın hakikaten kötü arkadaşlar. Grafik karakteri kötü. Daha kötü bir şey söyleyeceğim de söylemeyeyim. Tamam, geleni geçeni tokatlamak üzerine kurulu bir grafik karakteri var baktığın zaman. Zaten ben teknik analize o taraftan bakıyorum. Oraya gider, buraya gider, buradan döner, oraya kadar efendime söyleyeyim burada satılır. Öyle bakmıyorum arkadaşlar. Ben psikolojiyi anlamaya çalışıyorum.
Enstrümanın içerideki işlem yapan tahta sahiplerinin karakterini çözmeye çalışıyorum. Ripple'ın içeride işlem yapan tahta sahiplerinin karakteri gerçekten iyi değil arkadaşlar. Yani geleni geçeni tokatlayalım. Reklamımızı yapmaya devam edelim. Hem spotta kitleyelim hem de vadeli de bir şekilde herkesin parasını toplayalım. Ekmek kapısı yapmışlar burayı. Öyle geziyor. 2018'den bu yana yukarı atmış. Ekmek kapısı yapmışlar. Ama sen her ne kadar ben hayır Ripple gidecek, ben inanıyorum, şöyle inanıyorum, böyle inanıyorum, içimde bir his var diyorsan söyleyeyim, bu piyasalar içimde bir his var, inanıyorumla yürümüyor arkadaşlar. Parayla yürüyen bir şey. Bu tahtanın sahipleri de buraya ekmek kapısı yapmışsa, herhangi bir hedefleri kalmamışsa ki 2018'de hedefini zaten gerçekleştirmiş. Bundan sonra nasıl bir hedefleri olur ben de bilmiyorum. Çünkü öyle bir yükselişi gördükten sonra oralarda fazla takılmamak gerekiyor. Yeni şeylere bakacaksın. Değil mi? Ama en kötü şöyle diyebilirsin. Ya 200 günün üzerinde kapanış beklersin. Oralarda da çok fake yapıyorlar ama en azından hani 200 günün üzerindeki kapanışlarda girersin. Altındaki kapanışlarda tekrar tedbir amaçlı kaçmak üzerine bir planın olabilir. 2024'te belki diyorum ki bu işte şu 8 senenin acısını belki burada 200 günün üzerine atar. Ondan sonra çok sert yukarı doğru bir hareket yapar. O 2000 bu 8 senenin acısını belki çıkartabilir. Bilmiyorsun. Nereden bileyim? Takip ederim. 200 günlüğü takip etmek de elzemdir ama 200 günlüğün üzerine her sert atışta efendim 6 senedir 200 günlüğün üzerine her sert harekette maşallah tekrar gerisin geriye basmışlar. Değil mi? Ya insanları hep mağdur etmişler arkadaşlar bu tahtada. O yüzden ona göre bak, korkmanı istemiyoruz. Hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Riskini, kasanı doğru düzgün yönetirsen Ripple'da da çok iyi para kazanırsın. Korkmaya lüzum yok. Her yerden girersin çıkarsın, sorun değil. Ama riskini, kasanı doğru düzgün yönettiğin takdirde, onun haricinde çok zor işin. Yani Ripple özellikle son 6 senedir grafik karakterine baktığında bayağı tırnak yedirttirmiş. Bilmeyenler için, bilenler için çok güzel para kazandırmış. Bilen gerçekten burada çok iyi para kaldırmış arkadaşlar. Ama bilmeyen bir ümitle gelmiş, almış, şöyle gidecek diyorlar, böyle gidecek diyorlar diye safiyane bir şekilde piyasaya girmiş arkadaşları gerçekten çok tırnak yedirttirmiş.
Umarım öyle bir yukarı rally yapar ki 2024'te dua ediyorum. Yani uzun zamandır elinde Ripple tutan piyasa konusunda fazla bilgisi olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Duacıyım da kendileri için. Kimsenin, Türk yatırımcısının özellikle asla para kaybetmesine razı değilim. Dua ediyorum, umuyorum çok iyi bir rally yapar. O söylenen 50 dolarlar, 60 dolarlar seviyesine böyle 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda böyle bir sırık atar yukarı doğru. Hepiniz ihya olursunuz arkadaşlar. Allah 2024 senesinde bu piyasada hepimizin yolunu, bahtını açık eylesin. Başka da bir şey demiyorum Ripple hakkında. Bir daha da Ripple'ı soran arkadaşlara bu videoya göndereceğim. Ya 200 günlüğü takip edin, rahat edin en azından. Onu da tabii tek bir enstrümanda yine değil. Yani sadece Ripple'da değil. Oraya bir 7-8 tane daha o sepetin içine atman lazım. Bu herhangi bir hangi strateji uyguluyorsan kesinlikle tek bir enstrümanda olamaz arkadaşlar. Yani oraya mutlaka 7-8 enstrümanı atman lazım riskini bölmen açısından. Bu işler çok önemli bu piyasalarda. Yoksa yakalanırsın, kalırsın, beklersin. Tekrar eski seviyesine gelsin de ben paramı kurtarayım diye. Durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayın olacak büyük ihtimalle. Akşam görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalınız.